Karaciğer dostu olarak bilinen, çiğ tüketilebileceği gibi birçok şekillerde pişirilebilen demir bakımından zengin bir sebze. Mevsim itibariyle enginar hasadının sonuna gelindiği şu günlerde enginar üretiminde önemli bir yere sahip Yeni Boğaziçi Belediyesi'ndeki üreticilere mikrofon uzattık.
40 sene var bu işi yaparız. Zaten doğduk doğalı çiftçi başka hiçbir işte çalışmadık.
Hı hı. Baba mesleğiydi herhalde üretici.
Evet, evet. Yani hep çiftçilik ve serbest meslek yani kendi işimizi yaptık bugüne kadar.
Hı hı. Ee, ülkemizin değerlerinden biri enginar, üretilen ürünlerden.
Tabii evet, evet, evet.
Peki bu yıl sezon nasıl geçti?
Vallahi sezon don olayından dolayı yarı maksıl yandı.
Hı hı.
Erkenci enginarımız dondan dolayı yandı. Mart enginarı da Mart enginarını keserik ama fiyatları şimdi son düşürttüler yani.
E, bu yıl Mart ayında e, don oldu.
Evet.
3-4 daha don yaptı. Yani erkenci enginarlar hep
Geçmiş yılların aksine bu yıl sert bir kış yaşadık.
Evet. Evet. Yani Mart ayı özellikle yani çok hasar yaptı.
Hı hı.
E, maliyetler çok yükseldi. Girdiler. Geçen sene 7 lira mazot alırdık sezon sonu. Bu sene 20 lira alıyoruz. Yani her şey 3 katı oldu, 4 katı oldu.
Hı hı.
Gıdalar 80, 80 120, 140 lira aldığımız gıdalar şu an 800 lira, 1000 lira, 700 lira.
Hı hı.
İşçilik 250-300 lira.
Yani üretici bu üretimi zararla mı kapatıyor yıl sonu?
Yani bazı bahçeler zararla kapar, bazıları tamam yani tatlı suyu olanlar daha iyidir.
Kooperatif, devlet kooperatif kuracak bize ve tüccarlar geldiğinde o kooperatiften bu malı alacak. Gelecek fiyat kooperatifin fiyatı belli olacak. Fiyat budur. Kurtarırsa parasını yatıracak alacak.
Peki piyasanın fiyatını üretim mi belirliyor, e, aradaki toptancılar mı belirliyor? Kim belirliyor fiyatları?
Türkiye'deki tüccarlar.
Gündüz sula, sularık değişirik, işçi taşırık, ilaçlamalar, budamalar.
İlaçlama. Bak burası bu enginar gibi.
Evet. Üreticinin ayakta durması için peki neler talep edersiniz?
E, devletimizden destek, mazot desteği, libazma desteği. Yani bunları talep ederik.